Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Ceren. Bugün sizlerle birlikte Toybox ile ilgili bir konuşma yapmak istiyorum. Şimdi hemen başlayayım. İlk önce Sayın Toybox. <laughs> Allah'ım, sanki Cumhurbaşkanı ile konuşuyorum. Neyse dur. Ee, Sayın Toybox. Sizi çok seviyorum. Yani çok birik biriktiriyorum Toybox falan. <clears throat> Bana o kutunuzdan, koskocaman kutunuzdan yollayabilir misiniz rica edersem. Uzun makarnaya yollamışsınız. <clears throat> Ben de şu an onun videosundan geliyorum doğrusu. Ee, ona böyle koskocaman bir şey kutu yollamışsınız. Ben de istiyorum. Lütfen bana da verin Toybox, Sayın Toybox. Ben hemen biriktirdiler, biriktir Neyse işte biriktirdiklerimi göstereyim. Anladınız mı? Konuşamadım işte heyecandan. Şimdi birincisiyle başlıyorum. İlk önce şöyle bir kolye aldım. Çok şirin değil mi? Yani arkadaşlar bir dakika. Başlamadan önce kesinlikle öneriyorum. Yani böyle Toybox, Toybox'u alıp e, bunun koleksiyonunu yapabilirsiniz. Yani bir de şöyle bir cam kenarınız varsa oraya dizerseniz mükemmel görünür. Yani çok güzel Toybox. Yani nasıl diyeyim? İçinden mantıklı şeyler çıkıyor. Hesap makinesi, ses kaydedici. Yani abartmıyorum ama yüzük bile çıkıyor. Yani o kadar. Anladınız mı? O kadar. Yani o kadar güzel. O yüzden sizlere de öneriyorum. Lütfen alın. Lütfen. Neyse başlıyorum artık, yani yeter. Şöyle çok şirin bir kolye var. Çok, ay kolye diyorum. Neydi ya? Bilezik. Ha. Bile, bilezik var şöyle. Ay yiyeceğim ya. Çok heyecanlanıyorum. Yani gönderirseniz çok sevinirim. Şöyle de bunun erkeklisi çıktı bir tanesi. Ay tipe bakın, yiyeceğim ya. Ah, çok tatlı. Ben bunu yüz kere takıyorum bu ara yani. Hep takıyorum. Yani eskiden çok vardı benim. Ama annem atıyormuş. O yüzden yani şu anlık az var biraz ama. <clears throat> Şöyle flüt çıktı da çıkmasına. Ama takamadım ben bunu. Neyse şöyle göstereyim işte. Şu an çıkmıyor. Yani çok ses etmeyeyim diye hafif bastırdım ya, o yüzden çıkmadı. Neyse. Şöyle bir tane sihirbaz var. Yiyeceğim ya. Dur bir dakika, gözüküyor mu elimde?
Ya çok güzel. Kesinlikle alın bu ara. Kesinlikle. Kesinlikle. Şöyle bir minik çok tatlı bir kartallı cetvel var. Cetvel. <laughs> Cetvel var. Toybox, <clears throat> Toybox lütfen ver bak. Ben bu bak Toybox sana bir şey uyarıyorum. TikTok diye bir uygulama var. <clears throat> İndirirsen çok sevinirim. Orada bir sürü açtım. Açmasını gösterdim. TikTok'ta ama siz yoksunuz maalesef Toybox, çok üzüldüm. Bunu YouTube'a atamadım ya. TikTok'a atmaya gerek duydum. Siz TikTok'ta varsınız diye düşündüm de yokmuşsunuz. Çok özür dilerim. Özür dilerim. Bir şey düşmedi ya. Hafif bir şey düştü. Şuna çok sevindim. Şuna çok sevindim. Şu. <clears throat> Kalem. Ay çok tatlı, yiyeceğim ya. Ya arkadaşlar kesinlikle alın şunu, almayana ne diyeyim yani. Koleksiyonunu yapın bakın lütfen. Ya çok tatlı. Toybox bana sen de gönder artık lütfen. Lütfen gönder. Bak. Bak kaç yıldır alıyorum ben bu Toybox'u. Biriktiriyorum. Annem atıyor. Ama şimdi bunları tekrardan biriktiriyor, biriktiriyorum şu an. Atmasına izin vermiyorum. Hayatta atmasına izin vermiyorum. Çünkü çok şirin. Niye atacaksın? Neyse. <clears throat> Şöyle gözüküyor mu? Şu ikisi aynı anda çıktı. Ay çok tatlı arkadaşlar. Ben bunu hep yapıştırıyorum böyle. Çok güzel sallanıyorlar. Çok tatlılar ya. Neyse. Devam edeyim. Şöyle bir tane anahtarlık var da. Bunun kafasını ben yapamadım ya. Sabit tutturamadım şöyle. Bir dakika. Bakın. Çıkıyor, görüyor musunuz? Ay çok ta <gasps> çok tatlı. Çok tatlı. Ya arkadaşlar şöyle sihirbazlık bir tane yüzük vardı da ben onun şeyini kaybettim. <clears throat> İp miydi neydi işte, onun çıkmalı girmeli bir şeyini kaybettim işte. Bir de ay o neydi? Ha bir şey değilmiş. Bir de şöyle iki tane, ay Allah'ım öleceğim ya Rabbim. Şöyle de çok güzel bir tane e, şey var, yüzük. Hemen takayım göstereyim ben size. Bu ara çok mantıklı bu. <clears throat> Bakınsanıza. Abi bir şey fark ettim. Galatasaray. Oh my god. Hemen bunlar açılıyor da hemen sizlere açayım.
Ya bunun içine mektup falan koyabilirsiniz. Mesela <clears throat> nasıl diyeyim? Evlenmeden önce Toybox alın. Eğer bu kırmızısı veya yani rengi önemli değil. Böyle bu yüzük çıkarsa ama <clears throat> şu daha romantik olur. Şu çıkarsa bakın içine buna bir not hazırlayacaksın. Küçük bir yazıya benimle evlenir misin? Benimle sevgili olur musun yazacaksın. Kapatacaksın ağzını. Şöyle bir anlık haberi yokken takacaksın. O da bir böyle bir düğmesi olduğunu anlayacak. Açacak, bakacak. Oh my god diye. <laughs> Oh my god diyecek. Yani <clears throat> nasıl diyeyim, böyle yani böyle. Bak Toybox. Sana uyarayım. Uyarışımı yapayım. Yani vermezsem çok fena olur. Çok fena olur. Çok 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 fena olur. Eğer vermezsen seni Toybox'tan çıkan silahla öldürürüm. Ama ay düştü. Tamam mı Toybox? Bak seni silahımla vururum. Ucu gitti. Ucu nereye gitti ya? Bir attım diye. Neyse sonradan bulurum. Bak Toybox, çok önemli konuşuyorum burada. Lütfen. Bak lütfen ver diyorum. Lütfen. Çok önemli konuşuyorum burada. Toybox, ben burada çok önemli bir konuşma yapıyorum. Sen beni görmezsen ben çıldırırım. Hani böyle bir iş olmaz. Kesinlikle saymıyorum. Bak Toybox, lütfen sana yalvarıyorum güzel Toybox. Kurban olduğum Toybox. Lütfen bana bu Toybox kutularını yolla. Onlara göz bebeğim gibi bakacağım. Yani bu aralar ses kaydedici ve e, neydi ismi, hesap makinesi çok arıyorum, çıkmıyor. Bari siz gönderin, içine koyun. Ben bulayım, içim rahatlasın. Ben çok mutlu olurum o zaman. Herkesin mutlu olmasını istiyorum ama ben bu Toybox'tan mesela ses kaydedicisi çıkmıyor diye ben herkesi mutlu ediyorum. Kendim mutlu olamıyorum <laughs> ondan dolayı. Bak lütfen Toybox, lütfen sana yalvarırım. Lütfen.